Türkiye'yi çok seviyorsunuz, onu biliyorum.
Evet.
Uzun yıllar da yani özgeçmişinizde de var. Sosyal hayatın içinde ekonomik ve demokratik mücadelelerine yorulmuş bir, böyle özellikle yorulmaz bir parçasısınız. Yani öyle kendinize de
Yorulmadım. Evet, yorulmuş dediniz, onu düzeltelim Recai Bey.
ben onu dedim işte, yorulmaz dedim tekrar. Çünkü yani toplum, insanlar böyle sizi yoruyor ama aslında onu da demek lazım. Şimdi durup dururken bu kadar çalışma yapan, emek veren, uğraşan ve bir de yönetmenim sanıyorum tekrar verir. Bir de küçüklük fotoğrafınız var sanıyorum böyle. Çok hoş bir fotoğraf. Oradan geliyorsunuz ve de halkın bakkalını kuruyorsunuz. Oraya yeni yerine taşıyorsunuz. Şimdi oradan gelip bunu yapmak yani yorulmaz bir parçası tabii bu mücadelenin. Siz niye yoruyorlar? Ama sizi de
Ya demin bahsettiğimiz gibi yorgunluk beni yormuyorlar. Elbette ki böyle.
yoruluyorsunuz ama niye yormak istiyorlar diyeyim. Soruyu değiştireyim.
Hayır, şöyle düşünelim, makro düzeyde bir düşünelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni niye yoruyorlarsa, İzmir'i niye yoruyorlarsa bizi de onun için yoruyorlardır diye düşünüyorum. Bir de Rize'desiniz. Rize'de tek belediyesiniz bu coğrafyada. Bir de farklı işler yapıyorsunuz. Bizi yormaya çalışacaklar ama yorulmayacağız. İnançla ve inatla. Biz yarınlarımıza, bizim geleneğimizi geleceğimize taşıyacağız. İşte biz çocuklarımızdan emanet aldığımız bu toprağı çocuklarımıza, bu çevreyi, bu doğayı çocuklarımıza bozmadan verebilmenin mücadelesini vereceğiz. Biz elbette ki geçenlerde de Meci Emek Evi kadınlarımızla, kadın çalışmalarımızla ilgili İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin İzmir Yıldızı ödülünü de verdiler. İki tane kooperatif kurduk. Kooperatif aslında bu ülkenin kurucu felsefelerinden bir tanesi. Kooperatifçilik ortak üretim demek. Ortak üretim ortak akılla olur. Ortak akıl, ortaklaştırılmış akıllı oluşturursanız orada bir dayanışma var. Orada da Meci var aslında. İşte manifestomuz onun için Meci.
Halkın bakkalında da Meci var herhalde, değil mi? Öyle.
Tabii Halkın Bakkalı da Meci ile kuruldu. Meci Kalkınma Kooperatifimiz var. Tarım Kooperatifi. Bir de Meci Emek Evi Kooperatifimiz var. Bir el sanatları ve Meci markasını oluşturuyoruz şu anda. Gömlek el sanatları, bizim taburelerimiz, işte Rize bezinden gömlek üretmeyi düşünüyoruz. Öbür tarafta tarımsal ürünlerimizi Meci Kalkınma Kooperatifinde Halkın Bakkalı'nı oluşturduk. Halkın Bakkalı'nın esprisi şuydu: zehirsiz bahçeden zehirsiz gıdaları Fındıklı halkına sunabilmek. Bir. İki, Ziraat Odası ile birlikte 2020 yılında, 2019'da başladık. 2020 yılında 100 bin fide dağıttık. 2021 yılında 1 milyon tohum dağıttık. Bu yıl 2 milyon tohum dağıttık. Gelecek yıl için yine ekimlere başladık ve bu tohumları, yani doğal geleneksel tohumlarımızı dağıtıyoruz. Tarım ülkesi, ben köyde büyüdüm. O küçüklük dediniz ya, köyde büyüdüm. İlkokulumu köyümde okudum. Ortaokulu köyümde okudum. Liseyi ilçede okudum. Ondan sonra üniversite hayatı için İstanbul. Oradan attılar KTÜ'yü. KTÜ'yü bitirdik. Ama bu coğrafyada şey yaptık. Biz bizim Yaşam felsefemizde köyde bir dayanışma vardı. Yani 1970'li yıllarda, 80'li yıllarda bu dayanışma ruhuyla büyüdük. Bu paylaşım ruhuyla büyüdük. Dolayısıyla bu ruhun yönetim anlayışına da yansıması gerekiyordu. Ki inancımız o. Biz kimseyi ötekileştirmeden yanı başımızda savaş var. Yanı başımızda Rus, Ukraynalı fark etmez. İnsanlar ölüyor. Kimisi oradaki Ukrayna'daki neonazi çeteler savaşa karşı çıkıyor Rus diye canlı kalkan olarak kullanıyor. Kimisi bomba yağdırıyor. Ölen insan, insanlarımız, çocuklarımız. Yani biz barış talepçisiyiz. Fındıklı'da onun için diyoruz ya, biz savaşa karşı barışı, yoksulluğa karşı şeffaflığı, açıklığı, tek adam rejimine karşı halkın yönetimini savunan bir anlayıştan geliyoruz ve Fındıklı'da bunu inşa etmeye çalışıyoruz. Veya tek akıldan çok ortak aklı ve kolektif dayanışmayı, meci kültürünü, meci onun için bizim için çok önemli ve toplumcu belediyecilik, halkçı belediyecilikte bizim açımızdan Fındıklı için meci imece demek. Evet söylüyoruz, meci manifestomuzda var. Meci bizim için olmazsa olmazımız. Evet, burada yarın seçim olabilir, olmayabilirim veya beni görevden alabilirler. Hiç önemli değil. Önemli olan bizim için benim burada olmam değil. Bu anlayışın burada geriye gitmemesi. Bu anlayışın burada daha ileriye gitmesi. Dün işte bahsettiğimiz Fatsa'sından, Seferihisar'ından, işte Ovacığı'ndan, bunların bu birikimlerin daha yukarıya doğru gitmesi ve halkın sürekli,
Bir kez daha analım buradan, evet yani.
evet, halkın sürekli birileri tarafından yönetildiği değil. Halkımız hiç öyle düşünmüyor, siyaset yapmıyor değil. Halkımız siyaset yapmasını da çok iyi biliyor. Halkımıza ulaşırsak, biz mahallelerde görüyoruz, götürürseniz çok güzel fikirler oluştururlar. Örneğin biz işte katılımcı bütçe çerçevesinde mahalle toplantılarında sadece giderleri değil. Halkımız dedi ki suya zam yapmayın. Evet, biz 15 metreküp suyun temel hak olarak görüyoruz ve suya zam 3. yılımızdır suya hiç zam yapmadık ve indirim de yaptık. Keşke ücretsiz verebilsek. Olması gerek.
Peki bu arada olsa gerek. Bu arada tohum takas şenliği var. Şimdi bu da ilginç gerçekten. Yani siz Fındıklı Ziraat Odası ve Meci Tarımsal Kalkınma Kooperatifi işbirliğiyle bir özellikle tarım parklarında üretilen salatalık, kabak, domates, biber, patlıcan.
Evet.
Bu yani çok fotoğraf sanıyorum yönetmenim şeye verir, ekrana verir. Ya bu da bir çok özel ve önemli. Yani milletin birbirinin ilişkisini kurması, takas şenliği yapması bir anlamlı, çok özel bir durum diye düşünüyorum.
Ya şöyle, şimdi bakın bu savaş, yanı başımızdaki savaş, yani ki barış talepçisi olduğumuzu söylüyoruz. Yanı başımızdaki savaş da gösterdi ki buğdaya muhtaç hale geldik biz.
Yani ülkemiz. Biz tarımda, benim okul yıllarımda kendi kendine yeten 7 ülkeden biriyiz diye bana öğretilen buydu. Şimdi düşünün ki tekrar buydu. Şimdi düşünün ki tekrar tarımda muhtaç bir ülkeye geldiysek bizim ne duruma getirdikleri çok açık. O zaman biz tekrar kendimize yetebilecek bu topraklarda topraklarımız var, üretim aklımız da var. Biz geldikten sonra işte Ziraat Odası'yla birlikte Ziraat Odası'nın bu tür çalışmalarını, geleneksel meyve fidelerini Ziraat Odamız yetiştiriyor. Kaybolmaya yüz tutmuş. Ve bunları halkımızın kullanımına sunmaya çalışıyoruz. Ve 25 dönüm civarında bir ki Karadeniz'de 25 dönüm çok büyük bir arazi. Bulmamız çok zor. Belediye arazisinde ortak üretime başladık. Orada ortak üretimde tarım okulu, orada tarım sınıfı kurduk. Aşılama noktasında Ziraat Odası, Fındıklı Ziraat Odası Başkanı'nın bir kez daha burada çok teşekkür ediyorum sevgili yoldaşıma. Çalışmalarından dolayı, ortaklaştırdığımız çalışmalardan dolayı aşılama eğitimi veriyoruz. Birçok farklı eğitimler veriyoruz. Okulların hobi bahçeleri yapıyorlar çocuklarımız, onlara destek veriliyor. Bu alanda toplumu aydınlatmak, bilinçlendirmek ve zehirsiz bahçeleri oluşturabilmek bizim için önemli. Bu ziraat, işte Meci Tarım Parkı var, Gençlik Tarım Parkı var. Bu parklarda ürettiğimiz ürünleri halkımızla paylaşıyoruz.
Çok sosyal, yani sosyalin ötesi bir de toplumsal sorunlara parmak basıyorsunuz. Var. Yani sosyalin ötesi bir de toplumsal sorunlara parmak basıyorsunuz ve çözüm önerilerini çözümü gerçekleştiriyorsunuz. Bu arada Down sendromu ile ilgili bir şeyiniz vardı. Kutlama 2 gün önce, yani bugün ayın 23'ü, 21 Mart'ta Down sendromu farkındalık günü kutlu olsun diye bir fotoğraf var. Sizin ilçenizden mi? Ne kadar
Evet, evet bizim ilçemizde.
var? Buyurun.
Şöyle biz kentimizi en dezavantajlı yurttaşımızın kullanabileceği kent olarak tasarlamaya çalışıyoruz. Örnek vereyim, elbette ki bu konularda bizim çözüm üretebilmek, merkezi iktidarın çözüm, yani bir devlet organizasyonunun çözüm üretmesi gereken bütün şeyleri bizim çözüm üretmemiz mümkün değil ama kent yaşamını daha kolaylaştırmak ve rahatlaştırmak için bize düşen görevler var ve onları da yapıyoruz. Örneğin mesela sıfır kaldırım yapıyoruz. Bütün doğalgaz altyapısını tamamladıktan sonra, altyapılarımızı tamamladıktan sonra kaldırım yapmıyoruz. Sıfır kaldırım. Araçlarla cebelleşiyoruz. Park ediyorlar, işte onları engelliyoruz. Bazen bir ara demişlerdi ki falçatayla gezen başkan. Yaya yoluna araç park edemez. Bunun farklılığını yaratmamız lazım. Farkındalığını da yaratmamız lazım. Biz geldikten sonra...
Evet, ekranda fotoğrafı da sizle birlikte olan fotoğrafı da ekranda. Onu da buradan bir kere selam gönderelim kendilerine.
Eyvallah, eyvallah. Bu çocuklar, eyvallah, eyvallah. Bu çocuklarımız bizim çocuklarımız. Çocuklarımızın yaşamış veya var olduğu engellerinden utanmak değil, o zihnimizdeki engelleri kaldırmak ve zihnimizde oluşturduğumuz engellerden utanmamız gerekiyor bence.
Yani çocuklarımızın yaşamış olduğu hastalıklarından doğru değil. Dolayısıyla mesela örneğin bir meclis üyemizdi Volkan diye bir kardeşim, şu anda belediyede çalışıyor. Birlikte çalışıyoruz. Tekerlekli sandalye ile yaşama tutunuyor ve bize zabıtada görev yapıyor. Bize destek veriyor. Birlikte çalışıyoruz. Caddelerdeki eksiklikleri tespit edip getiriyor. İki arkadaşımızı istihdam ettik bizim dönemimizde. Engelli, fiziksel engeli olan arkadaşımızı. Volkan'a diyorum ki Volkan, engelle karşılaştığın yeri nasıl yapacağımızı birlikte bilimsel olan, hele hele şimdi de internette de bilim insanlarına ulaşıp bilim insanlarının kent uygulamalarına baktığınız zaman bize iz düşümünü biz de burada uyguluyoruz. Down sendromundan olsun o kardeşlerimizin farkındalığını ifade etmeye çalışıyoruz veya bize geldikçe sorunları onlara çözüm üretmeye çalışıyoruz genelde. Ama şöyle bir engelsiz kent yaratmak lazım birincisi. İkincisi, bizim zihnimizdeki engelleri ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bütün çalışmalarda böyle, bütün hayatta böyle, kadın sorununda da böyle, gençlik sorununda da böyle, böyle bakıyorum hani hayata ben.